Merhaba sevgili takipçilerimiz. Baharat olarak çeşitli şekillerde kullanılan karanfil, karanfil ağacının çiçek tomurcuklarının kurutulmasıyla elde edilir. Sağlık üzerinde pek çok olumlu faydaları vardır. En bilinen özelliği antiseptik olmasıdır. Ağız kokusu, diş ağrısı ve diş eti gibi şikayetlerin giderilmesinde yardımcı olarak kullanılabilir. Doğal bir ağrı kesicidir. Diş ağrısı, baş ağrısı ve eklem ağrılarını gidermede, hafifletmede çok başarılıdır. Sindirim sistemi üzerinde olumlu etkileri vardır. İshali çok hızlı şekilde keser. Hazımsızlık, şişkinlik gibi mide ve bağırsağa ait şikayetlerin giderilmesinde yardımcı ve destekleyici olarak kullanılabilir. Yine antibakteriyel özelliğe sahiptir. Solunum yolu gibi rahatsızlıklarda grip ve nezle gibi şikayetlerin giderilmesinde yardımcı ve destekleyici olarak kullanılabilir. Yine çok önemli bir özelliği de kan şekerini düzenleme etkisi olmasıdır. İnsülin direnci ve diyabet gibi şikayetlerde kan şekerini düzenlemede, kontrol etmede çok faydalıdır. Karanfili direkt ağza atacağınız birkaç tanesini çiğneyerek de kullanabileceğiniz gibi kaynamış bir bardak klorsuz su içerisine bir tatlı kaşığı ilave ettiğinizde beş dakika demlendikten sonra ılık bir şekilde içebilirsiniz. Doktor kontrol ve önerileri ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim.